Selamünaleyküm dostlarım, bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın e, yeni bir üçüncü challenge bölümüyle karşınızdayım. Umarım harika üçüncü bölümü
A'da düşman var.
Anasını satayım var ya, orada can
Dolduruyorum.
İyi seyirler.
çekmeyecektim ha.
Bu ne?
Kanka karşınıza çık.
Bir dakika.
Karşı, karşıya çık.
Temizlendi.
Helal.
Sıradaki gelsin.
Ben var onun nerede olduğunu biliyorum.
Seni arkaladın kanka. Ana.
Nerede nerede?
Oha.
Evet.
Ay hemen köşede. Yok lan o orada değildi.
Bugün yaptığımız challenge'ı anlatıyorum.
Burada olabilir.
Bugün yapacağımız challenge'ın adı ise Ares.
Jet arkalayacak dedim. Jet arkaladı.
elli beş vurdum.
Aga be. Alırsınız hadi.
Ares.
Ayakta kalan
Bir dakika.
Lan!
Şahin uçtu.
Oha! Botu kıramadım. Ben orada yorulmasam lan.
Şahin uçtu.
Hop.
Arkaladılar. Çok iyi.
Kimler arkaladı lan? Kim arkaladı koçum? Ee,
Geliyor. Kaçın bence.
B'de.
B'ye bak.
e, ananı deşeyim.
Spike yerleştirildi.
Ultiye dikkat edin.
Biri öldü.
Helal.
Helal. Aynı anda girin.
Can isteyen gelsin.
Canı bekleyeyim.
Bir dakika.
Şahin uçtu.
Hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım.
Nereden vurdu lan?
Pazardaydı abi arka.
Erken info.
Çok korktum lan. Emre dikkatli ol.
Kaç kişi var?
Omun oradaydı.
Onun şaraba girdi.
Şahin uçtu.
Hop.
Kör oldu. Av vakti.
Hoş geldin.
Burası.
Lan. Lan.
Biliyorum abi.
Ya gel alınmıyor.
Üç.
Lan çık çık çık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, operatörle ölmemişim, ölmemiş. Abi ikisine de aslında
Son otuz saniye.
Anasını satayım ya. Orada nasıl namlusu gözükmedi?
ananı
Spike A'da düştü.
Hop. Bak burada pusacağız.
Sıradaki gelsin.
Arkamda üstte, üst kata çıktı. Spike'ı tutun on dört saniye, on dört saniye göstermeyin kendinizi.
Şahin uçtu. Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Göstermeyin, göstermeyin.
Spike A'da. Şahin uçtu.
Beklemeyin.
Saklan, saklan. YouTuber. Saklan. Helal.
YouTuber kim lan? Benim. Allah
Göstermeyin, silahınız gitmesin.
Nice. Bu benim kilimi çaldı ya.
YouTuber atsana bana vandal.
Teçhizat lazım.
Bağırayım mı? Böyle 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 efendim abi.
YouTuber Ege.
Böyle bağırsam mı?
Atsana vandal bana.
Merhaba.
Ara ve bul.
Bak şimdi bak taşakları at. Ben bunları taşak adına verdim kardeş.
Birini buldum.
Buradaki Joy var.
Birini buldum.
Ben buradayım.
A'da düşman görüldü.
Bak bak.
Şahin uçtu.
Hop. Hop.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Anasını satayım, sıkıştırdılar ya.
Lan lan.
Sarmalla, bombayla.
Sıkıntı yok.
Çok kötü gidiyorum.
Hayatımı kurtardın kardeşim.
Sıradaki gelsin.
Bir dakika. Bak bak bak. Hop.
Yukarı çık.
Gelin lan.
Spike ortada düştü.
Üçü de oradaydı.
Yok, duvarı taradım.
B'nin arkasında.
Dur.
O amını gördüm burada bu arada. Duvarın üstünde görmüştüm. Onu düştü sonra.
Yansınlar. Amına koyayım çocuklar. Midde var sen.
Şahin uçtu.
Hop.
Arkayı tutuyorum.
Kör oldu.
Hop.
Şahin uçtu. Ortada düşman görüldü. Ne görecekler ki?
Kör oldu.
Burada biri mi vardı?
İyileştir ekibim.
Gözlerini kapatalım.
Can isteyen gelsin.
Karşım gel.
Burası.
Hep geliyor var ya.
Gel gel, Spike düştü.
Son otuz saniye.
İşte.
Can isteyen gelsin.
Aha. Kötüleştiler. Aha. Reyna dikkatli ol, orada şey, şey tutuyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam savun.
Son on saniye.
Yapmayın.
Aynen. Bir dakika.
Spike ortada düştü.
Sen yine midi tut. Bırakma midi.
Bir de tarıyorlar abi. O dinle galiba.
Neredesin?
Gel.
Gel lan. Buradan sonra çıkmaya gerek yok. Boş vuruşlar olacak. Bakalım şimdi.
Kapatmış mı orayı?
Aha.
Burası.
Killjoy mu geliyor lan burada? Galiba Killjoy gelecek.
Arkaya baksın biriniz.
Burası.
Arkadan gel. Solu, sağlı solu jet.
Bir kapı tarafındalar ama dikkatli olun. İki kişi var galiba kapı tarafı.
Solda biri.
Spike A'da düştü. Burası.
Kanka yanında var Sage.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Omun da buradaydı lan en son. Omun kaçma, gel de kendine.
Için
Helal.
Ne yapacağım biliyor musun?
Av vakti.
Gel yaz.
İki kişi gireceğiz tamam mı?
Abi pinge bak. Lan düş lan. Ben niye bunlarla gitmedim ki, benim hatam. Bak.
Dur ulti bas.
Krallık nasıl yap? Ananı. Lan ping düşsene.
Burası.
Bak. Lan.
Ne görecekler ki?
Merhaba dostlarım. Hop var, hop var.
Ortada düşman görüldü. Gözlerini kapatalım.
Hop var. Küçük oldu. Ha.
Şimdi çürü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gel daha kardeşim.
Adios. Ortada düşman görüldü.
Saniye bir ananı.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Beyz de burada, burada, burada.
Burası.
Konuşamadım lan.
Saldıranlar kazandı.
Abone olmayın. Bu da böyle bir challenge.
Temizliği başkası yapsın. Çöpe çıkaracak değil.
İlk kimse yapmadı. Abone olmayı unutmayın dostlar. Nice. Güzel, abone olmayı teşekkür ederim. Kariyerimi göstereyim şöyle. Abi artı on ne? üç gün almışım. üç gün ne? <laughs> Asist kralıyım, asist. Asist kralıyım lan. on üç asist ne oğlum?
Alın hepsini gösteriyor. Bak alınan ilk anda dokuz kilo almış. Oha. Oy kötüyüm, yerleşilen Sparta nasıl yani bir kere yani son, son bir kere. Bak böyle bakın bir de.